Herkese merhaba. Bugün embriyo kalitesi ve gelişiminden bahsedelim. Tüp bebek tedavisinde başarı şansımızı doğrudan etkiler embriyo kalitesi. Peki embriyo kalitesi nedir ve nasıl değerlendiririz? Embriyo kalitesi embriyonun hücresel yapısı ve gelişimi aşamalarıyla belirlenir. Kaliteli bir embriyo, sağlıklı bir gebelik ve doğum şansımızı arttırmaktadır. Embriyo kalitesini etkileyen faktörlerin başında hücre sayısı ve hücrelerin birbirleriyle simetrik olması önemlidir. Az sayıda fragmentasyona sahip olan embriyoları daha kaliteli embriyolar olarak seçeriz. 5. gün embriyoları, blastokist aşamasına ulaşan embriyolar daha yüksek başarı şansına sahiptir. Embriyologlarımız mikroskop altında embriyoları değerlendirerek en kaliteli olanları seçerler. Bu süreç tedavi başarısını önemli ölçüde arttırmaktadır. Kaliteli embriyoların transferi otomatikman gebelik şansımızı da arttırır. Ancak her embriyo transferi tabii ki başarıyla sonuçlanmayabilir. Sabır ve doğru tedaviyle şansınızı arttırabilirsiniz. Tüp bebek tedavisinde embriyo kalitesinin önemini anlamak, sağlıklı bir gebelik şansımızı arttırmaktır. Sağlıklı günler dilerim. Hep yanınızdayız.